Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve şurada bir tane portal var. Bakayım portal mı? Evet. Aa, burada da bir tane köy var. İlk önce portal daha yakın. Portalı soyalım. Allah'ım inşallah çelik ve sinsi falan çıkar. Pantolonda falandır filandır. Eğilince daha hızlı giderim öyle. Oh, şöyle elimizi bununla yıkayalım. Açılmıyor. Ateş koruması kırılma. Bir dakika. Ateş koruması mı var? Evet. Yani ne ateş koruması, hiçbir şey yok ya. Sandığı da alacağım tabii. Elimle kılıç. Güzel biftek olur ha senden. Gel bakayım. Niye lan? Ulan acımıyorum sana. Gel. Oh, güzel biftek çıktı. Böyle gidelim bir de köye. Arkadaşlar bazen dilim takılıyor, o yüzden öyle söylüyorum. Yani haberiniz olsun. O burada bir lava pit var. Burada da bir tane lava pit var. Ve köyümüz var. İlk önce şuradaki tarlaları soyalım. FBI, FBI. FBI geliyor. Tarlaları kontrol ediyor. Dünyanın en iyi tarlalarıymış bu. Beni niye çağırmıyorsunuz? Bu patates mi geliyordu?
Cıbır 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 cıbır. Meydanın tam ortasına bir obsidyen. Neyse hadi buraya da koyayım. Sonra bunları da yakayım. Arkadaşlar bugün Herobrine çağırıyoruz. Diyecekken. Dur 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 dur. Burada. Nasıl kaç yapıyorum? Sana çok ihtiyacım var bak. Neredesin? Niye hepsi buraya doluşuyor? Hayır çıkmayın. Ne takas yapıyorsunuz? 17 zümrüte. Abi bekler misin? Seni. Hayır hayır hayır. Hayır. Seni takip etmem lazım. Abi nereye gidiyorsun? Gözünü seveyim bana da söyle.
Dur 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 dur. Kırmam lazım, kırmam lazım, kırmam lazım. 2 3. Tamam. Adam gitti. Gitti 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 gitti. Gitti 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 gitti. Bir tane çalışma masası yapmam lazım. Hayır hayır hayır. Tamam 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 tamam. Nerede o abi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? O takası yapan abi. Dur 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 dur. Geldin abi, geldin geldin geldin. Sana çekil. Sen ne güzel takaslar yapıyorsun. Ben niye sabahtan beri böyleyim ya? Soymuyorum bir. Hiçbir yere soymadım, gözünüzü seveyim. Biraz bana bir destek olun ya. Tamam. Pantolon kalsın. Abi seni koruyacağım, merak etme. Bugün birlikte dışarıda mıyız? Tabii ki de dışarıda değiliz birlikte. Şimdi zombiler falan yanacak. 17 zümrüte gitme. Köylülerin şeylerini bozmam lazım. Gelsenize, gelsenize, gelsenize. Ben bunları alıyorum, haberin olsun.
Evet arkadaşlar. 26 tane patatesi. <laughs> Bekle orada, bekle abi. Abim orada çabuk bekle. Oradan sakın bir yere gideyim deme. Ne güzelsin abim ya. Arkadaşlar inşallah yeter bot yapmaya diyecektim. Yetmiyor. Niye? Bir dakika. Bunu köylü kardeş sen orada bekle, sen de burada bekle. Buraları da kırayım. Tamam. Evet, şimdi yapabiliyor muyuz? Abi bu kadar inatçı olmazsın ya. Abi neredesin? Ne biliyorsun lan? Ne biliyorsun lan? O abi nerede? O abiyi bulacağım. 26 patatesi. Zümrüt veren abiyi bulmam lazım. Ne yapmış?
Arkadaşlar. Ben yedim bunları da. Hadi şimdi yürüyün. Şimdi yürü. Yürü şimdi. İşte. Tamam. Koyduk, en azından koşabiliyoruz. Şuradaki samanları da sonradan toplayacağım. Yani sonra toplayacağım. Bayağı sonra, sonra, sonra. Arkadaşlar bir şey bakacağım şu yukarıdaki şeyden. Bence bu daha güçlü. Arkadaşlar şimdi Nether'a gitmek için portal yapmaya çalışacağız. Ama ondan önce bir tane su kovası yapmamız gerekiyor. Oo, benim karakterim ne ara Steve oldu? Güzel güzel karakterimi Steve yapabilmişim en sonunda. İlk önce bunu yapmam lazım. Sonradan bir kova. Ya demirlerimin yarısını yanlışlıkla tuzak kapısına harcamışım. Ben ona üzülüyorum ya.
Arkadaşlar artık Creeper'dan da korunacağız. Yani Creeper'lardan falan filan her şeyden kurtulacağız. Bu arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Yürüyelim. Giyelim en güzel elbiselerimizi. Hop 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 hop. Eller oynasın eller. Is one is one is. Ya. One is one is one is champion. Lan ben siz. Tamam tamam tamam, bekleyin bekleyin bekleyin. La istersiniz la. Yürüyün gidin be abim, işinize bakın be. Arkadaşlar lav ile MLG yapmak. Of, altın elma yiyecektim. En azından altın elma boşa gitmedi. Melih Eralp yanarak öldü. Evet, Melih Eralp yanarak öldü. Bugün bayram. Ne var bu evin içinde? İksir tezgahı varsa ben şöyle yapayım bu eve. Hani bu evde iksir tezgahı var ya, bak şimdi. Pusu. Ay, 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 ay.
Lan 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 lan. Bak altın elmamı feda etmeyeceğim. Hah tamam. Ben gidiyorum vallahi yapmaya. Okey. Arkadaşlar çok fena iyi şeyler yapıyorum. Bugün tay... Ah, stoklarım mı yenilendi? Ne? Ne bir... Bekle. Belki kağıt getirebilirim. Sen ne istiyorsun? Bunun tek zümrüt istediğinden eminim. Evet arkadaşlar, bu tek zümrüt istiyormuş. Ama bir dakika arkadaşlar, bir şey yapabilir miyim? Biraz süt içelim. Oh oh oh, yarasın. Lan Steve'e yarasın. Yok ya, Steve'e yaramasın. Herobrine'a yarasın. Evet, bir dakika, lava pit ne taraftaydı? Ben yanlış tarafa gidiyormuşum. Köyün öbür ucuna gidiyormuşum ben. Ya MLG yapamadım. Ev yanıyor. Ya benim koyduğum şey sanırım yapmış onu. Açık. Lan evin içine bir lav koydum lan. Ne takaslıyorsun? Oo abi sen burada kal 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 kal. Ay vallahi sana ihtiyacım var benim. Vallahi abi senin üstüne demirli tuzak kapısıyla kapatacağım. Sonra ne yapayım? Açılacak bir şey. Bakayım bakayım. Heh tamam. Bir tane plaka. Şöyle bir plaka, tamam. Bu işimize yarıyor. Arkadaşlar bu seriden bu kadarlık olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın.